Yeniden herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok eğleneceğinizi düşündüğüm parmak baskısı yapacağız. Bu çalışmayı yaparken bu şekilde bir parmak boyası kullanabilirsiniz ya da sulu boya kullanabilirsiniz. Çok eğleneceğiz. Hadi başlayalım. Çalışmamıza parmağımızı suya batırarak başlıyoruz. Ve istediğimiz renklerde parmaklarımızı boyayıp kağıda parmağımızı basıyoruz. Parmak baskımız çok kısa bir sürede kuruyor. Şimdi en eğlenceli kısma geldik. Hadi onları eğlenceli karakterlere dönüştürelim. Ben bu kırmızı baskıdan Uğur böceği yapmak istiyorum. Ortasına bir çizgi, kafası, bacakları ve noktaları. İşte hazır. İkinci baskımızda bir fil yapalım mı? Çok basit iki bacak, filimizin uzun burnu, bir göz ve kulak, bir de kuyruk çizdik mi tamam. Üçüncü şeklimizin baykuş olmasını istiyorum. Bir önceki videomuzda baykuş çizimini öğrenmiştik. Kocaman gözler, üçgen kulaklar ve burun, kanatlar, bir dal ve ayakları.
Bu sarı renk bana bir civcivi çağrıştırdı. Şuraya iki göz, gagası, kanatları ve ayakları. Çok şirin değil mi? Siyahtan da belki bir örümcek yapabiliriz. 8 kol ve gözler. Bunu da bir salyangoz mu yapsam? Ne dersiniz? Belki de siz bir ağaç yapmak istersiniz. Ya da bir balon. İşte oldu. Yine bir sarı renk. Bu sefer ördek olsun. Başı ve gagası. Ördeğimiz yüzsün. Tavşan da yapalım mı? Uzun kulaklı ve bıyıklı. Kuzumuz da olsun. Biraz tüylü, biraz da yumuşak. Aklıma akrep geldi. Sizin ne geldi bilmiyorum ama bu çalışmayı yaparken hayal gücünüz çok gelişiyor. İşte akrebimizin kıskaçları. Bir kuş. Bu da alın size dondurma. Belki de bir bardak.
İki adet daire bana araba tekerleklerini hatırlattı. İsterseniz siz bir bisiklet, bir motor, kiraz, aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz. Üst üste 2 ya da 3 nokta halinde basabilirsiniz parmaklarınızı. Ben bir canavar yapmak istedim. Yine üst üste 2 nokta. Bence olur bundan güzel bir kardan adam. Bundan da yağmurda yürüyen şemsiyeli adam. Ben bu üç baskıdan gülen, kızgın ve mutsuz yüzler yaptım. Siz de türlü türlü emojiler, yüzler, belki de koşan, dans eden, balon tutan çocuklar, komik canavarlar, uçan balonlar, sevdiğiniz kahramanlar, canınız ne isterse çizebilirsiniz. Bu çalışmayı yapmaya başladığınızda aklınıza ne kadar güzel fikirler geldiğini ve ne kadar farklı, eğlenceli, güzel şeyler çizdiğinize siz bile inanamayacaksınız. Hepinize bol eğlenceli, bol resimli günler dilerim. Hoşça kalın.